Baba.
Evet.
Fotoğrafları göreceksin ama.
Görürüm, görürüm.
Yatıyor musun yine?
Evet, uyuyacağım, kes.
Ayakta yemesene şunu oğlum. Yat Şükrücüğüm yat. Bir rahat bırakmadınız adamı. Otur şurada, sesin çıkmasın.
Tamam anne, çıkmıyor.
Aa, sanmam, geç gelecekti.
Ablamdır.
Anneannesine gideceklerdi Oğuz'un.
Kara Kartal, şampiyon, şampiyon.
Aa dayı. Anne dayım.
He dayın ya dayın. Niye bu kadar şaşırdın?
Abi yavaş, Şükrü uyuyor.
<laughs> Uyuyor mu bu saatte? Hasta mı?
Yok canım. Ne zahmet ettin abi.
Ağız tatlılığı. Yemekten sonra.
Sağ ol.
Ne bu dayı?
Baklava.
Oo güzel.
Oğlum yavaş.
Yavaş oğlum, eniştemi uyandıracaksın. Mutfakta mı oturacağız?
Ha.
Hı? Gel.
Ne yapalım, uyusun biraz.
Uyusun uyusun. Vay aslanım, onun hepsini yedirmezler sana.
Aa yapma be dayı.
<laughs>
Oğlum yavaş.
Ben de bir şey konuşacaktım eniştemle ama neyse uyusun.
Öğlen yemeğinde de.
Oo, <laughs> kim kim?
Hüsnü Bey, Şevket abi.
<laughs> Onların içtiği ne olur? <laughs> Koklasalar başları dönüyor.
Terbiyeli ol biraz Nazım Bey, terbiyeli. Siz emzik emerken biz andonlarda, todorilerde geziyorduk.
Vay eniştem benim. Uyutmadık mı seni?
Uyutmadınız ya, dır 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 dır.
<laughs> Sen de uyuyacak amma yer bulmuşsun be enişte. Otur otur.
Odana yat dedim ama.
Bu evde odasında da uyutmazlar ki insanı. Baba, baba.
Ah eniştem benim. Her şeye de kızar.
Kızarım.
<laughs>
Sen de bir şey yer misin abi?
Ya dayı, harika yapıyor annem.
Yok yemem de içerim bir kadeh. Eniştemden heveslendim. Oo, oo.
Getireyim.
Nazan.
Efendim canım.
Bana niye sormuyorsun? Abini görünce bizi unuttun.
Kıskanma enişte. Bir tanecik abi var kızın.
Ee Nazım, nereden çıktın böyle?
Hı. Seninle bir şey konuşacaktım enişte.
Konuş konuş.
Çok iyi bir iş var.
Ne işi?
Okul okul.
Okul mu?
Konservatuar be enişte. Özel. Ne para var bu işte biliyor musun? Bizim doktoru da müdür yaparız.
Olur vallahi Nazım.
He? Ey eniştem benim be!
Yavaş, yavaş, yavaş.
<laughs>
Nazan duymasın.
Yani büyük adamsın be enişte. Anlıyorsun sen bu işlerden.
Ee, <laughs> tabii.
Evet.
Ee.
Babam uyuyamadı ama o gece dayımla özel konservatuarı kurdular. Ablam da yöneticiler arasında. Babam çok para kazanacağız Nazan dedikçe annem of Allah'ım, of Allah'ım diye iç geçiriyor.